Arkadaşlar bugün abonelikleri nasıl görürüz onu göstereceğim. Chrome yazan yere giriyoruz. Arkadaşlar ben de hemen çıktı. YouTube içerik stüdyosu veya YouTube Stüdyo yazıyoruz. Açılacak şimdi. Arkadaşlar bir yandan da Popit'le oynuyorum. Arkadaşlar gelsin sistem. Onu bekliyorum şu an. Heh, geldi. Arkadaşlar şu anlık gözükenler değil, hep tümünü göster dedim. Ve şimdi tümü: İlker Aydınoğlu, Ömer Gül, Aslan Düzcesoy, Melisa Akça. Bu arada gizlilik ayarları gri olanlar görünüyor. Yani giz, hepiniz görükmüyorsunuz. Gizlilik ayarları gri renkte açık olanlar görünüyor. Herkes görsün olanlar. Ama abonelikleri gizli tut yaparsanız kimse abone olduğunuzu göremez. O yüzden bu dört kişi görünüyor. Neyse. Bir daha okuyayım isimleri. Arkadaşlar durun. Tümünü göster yaptım. Melisa Akça, Aslan Düzdesay, Ömer Gül, İlker Aydınoğlu görünüyor. Hepinize kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Böyle görünüyor. Önünüze kırmızı bir şey çıkarsa, bir de yükleyin çıkarsa onun altındaki stüdyo, stüdyoya gide bas, gite basın. Yani yüklemenizde hiç gerek yok alanınızda yer yoksa. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay. Bu kadardı.